Çocuklar merhabalar. Biz Gökhan Eymen'in diğer oyuncağını da açmaya karar verdik. Sizinle de bunu paylaşmak istedik. Bu ne? Yunus balığı Gökhan Eymen. Hayır anneciğim, bu tek oluyor biliyor musun? Bu nasıl biliyor musun? Bak şöyle tut bakalım, elini sen buraya koyar mısın bir? Bas şimdi. Kartona koy, tek elle zor oluyor. Sıkı iki elinle sen ver bunu. Yunus balıklarını ver. Şimdi buraya bastır iki elinle. Ah! Deniz yıldızı da çıkmış. Bastırıyor musun hızlıca? Ben kaldıracağım. Tamam mı? Bastır. Sert bastır. Bastır bastır bastır. Evet, bastır bastır. Bekle bakalım. Heh. Bastır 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 bastır. Aferin. Ay ne kadar beceriksiziz ya biz Gökhan Eymen. Ah! Ne çıktı? Bu ne çıkan? Kaplumbağa. Bir şey daha çıktı. Gökhan Eymen. Bu yengeci hatırladın mı? Sen balık tutarken ayağını ısıracaktı senin, değil mi? Onun da mı arkası yok? Tamam, devam bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Tut. O ne? Aa, bir tane de ördek sarı renkli. Aa, anne ördek var. Tamam açalım ama sen bu kartonun burasına bastırmalısın anneciğim. Ben poşeti çekeceğim. Hayır hayır. Deniz atı varmış burada, pembe renkli. Bebek ördek düştü. Gökhan Eymen buraya koy elini. Elini buraya koy anneciğim. 1, 2, 3. Anne ördek. Peki bu nedir Gökhan Eymen? Bak bak bak. Bir de var ya. Bak bak anneciğim. Bu bir ne biliyor musun? Bu bir süzgeç. Hem de kedi süzgeç. İçinde ağzı var. Gözleri var. Kulakları bile var. Bunları böyle suyun içine koyacağız. Suyun içinden böyle su varken böyle suyun içinden bunları alacağız süzgeçle. Şimdi bakalım neler çıkmış içinde, sayalım. Bir tane deniz yıldızı çıktı. Yunus çıktı. Anne Yunus, bebek Yunus. Anneciğim suyu neden döktün?
Hayır hayır.
Tam şuraya koy, kardeşin yapmasın. Hadi bakalım. Bir tane yavru ördek. Burada deniz atı. Anne ördek. Burada holtamız var. Ayağına dikkat et, kardeşinin yürüteciyle geliyor. Burada bir tane süzgeçimiz var. Burada bir tane kaplumbağamız. Ah! Bunu unutmuşuz, yengeci. Yengecimiz var. Şimdi Gökhan Eymen. Emsal Buğlem. Kızım sen de mi oynamak istiyorsun? Burnu da akmış bu tatlı bebeğin. Sen burada hala Yunus balığınla köpük mü çıkarıyorsun? Çok mu sevdin bu oyuncağı anneciğim? Bakalım bu nasıl kuruluyormuş.
Bakalım. Hangisini yakalayalım? Yıldız. Ah. Gökhan Eymen. Ben yıldız yakaladım denizden. Bakar mısın? Al bakalım. Yıldız al, yavaş kırılmasın. Hangisini yakalayalım?
Yengeç.
Yunus mu? Koy bakalım Yunus'u.
Bu yengeç.
Yengeç mi? Çek bakalım. Bak neresine koyacağız biliyor musunuz çocuklar? Buralarına böyle küçük küçük çiviler çakmışlar. Holtanın ucunda da mıknatıs var. Sen yap bakalım bak. Anneciğim bak buralarına bak, görüyor musun? Buralarına, buralarına, buralarına. Hadi bakalım. Hadi. Ay Gökhan Eymen iki tane Yunus balığı yakaladı. Hadi düştü, tekrar yakala. Elinle değil holtayla almalısın ama. Hadi. Tamam, o ucunun açık olması o kadar yeterli anneciğim. O kadar açık olması yeterli. Evet tak. O. Vay! Gökhan Eymen babana söyleyelim. Yunus balığı yakaladık baba biz diyelim. Ne kadar büyük bir balık yakaladım, bakar mısın? Buğlem, kardeşin adını söylemelisin. Emsal Buğlem bakar mısın de. Buğlem ayağını acıtacak. Tuttum. Tuttum. Yakaladım Buğlem'i. Seni gidi seni yaramaz. Bak bir de bana saldırıyor. Seni gidi seni. Git. Ayağımı eziyorsun sen, çok yaramazsın. Kaçtım. Eymen beni takip ediyor. Bakar mısın? Ayağımı ezecek. Aa. Gökhan Eymen yengeç mi yakaladın?
Ben korktum.
Korktun mu? Evet. Biz seninle denize gittiğimizde balık tutarken ayağına yengeç gelmişti. Sen de ağlamıştın değil mi anneciğim? Şimdi oyuncak yengecin var. Bununla alışabilirsin. Ama yengeçler biraz ayaklarını böyle ısırabilir insanların. O yüzden yengeç gördük mü koşalım. Kaç, yengeç geldi. Kaç, saldıracak sana. Buğlem geliyor. Kaç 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 Buğlem. Tuttum. Gökhan Eymen, ben bir kaplumbağa yakalar mısın lütfen? Kaplumbağa olsun. Evet. Hadi yakala bakalım. Aa evet iyi bak. Aferin anneme benim. Göz yapmışlar ama bak. Ördeklere yapıştırdıkları böyle çocuklar ördeklerin gözlerine böyle kağıt yapıştırmışlar. Gözü olduğu belli olsun diye. Ama kaplumbağaya yapıştırmayı unutmuşlar. Burada yerleri var ama biz orayı ne yapalım biliyor musun Gökhan Eymen? Senin buradaki yazı tahtanın kalemiyle boyayalım gözlerini. Hadi yakala bakalım kaplumbağayı. Çünkü neden olmadı biliyor musun anneciğim? Holtanın ucunu çok kapatmışsın. Dur bakalım. Dur bakalım.
Bak ben çıkarıyorum oltanın ucunu. Al bakalım. Şimdi yakala. Buğlem sen ne yapıyorsun orada? Hemen kağıdı almış. Ağzına mı kaçacaksın yoksa? Seni gidi yaramaz. Gelme, beni takip etme. Ay Gökhan Eymen. Sen Buğlem beni takip ediyor. Kaçtım.
Burada bak, burada bak.
Aa, Buğlem bak abin kaplumbağa yakalamış.
Emine, Emine.
Kaplumbağa hangi renk Gökhan Eymen? Kaplumbağa hangi renk anneciğim?
Mavi.
Hayır Gökhan Eymen, yeşil ve üzerinde pembe renkleri var.
Hayır, hayır, hayır.
Ah, ah şımarık seni. Ha, uçan balonu da. Uçan balonu artık uçmuyor. İçindeki helyum gazı bitmiş. Biz onun içine normal gaz yaptık, pompaladık. Ama anca bu kadar uçabiliyor çocuklar. Çünkü içinde çok az helyum uçan balon gazı var. Süpermenli böyle. Ay ay Buğlem. Buğlem gel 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 gel. Gel bakalım Buğlem. Gel bakalım. Ah, ah. Yakala. Dur anneciğim, ben yardım edeyim kardeşine. Heh, yardımcı mı oldun kardeşine? Hadi bakalım. Annem al bakalım güzel kızım. Al bebeğim. Al bakalım. Heh. Gökhan Eymen'im benim. Doktor amca sana bir sürü oyuncak almış ya. Woohoo! Eymen, Eymen bak. Aa olmadı. Hadi yap bakalım, sen dene. Hızlı, hızlı baskılı tutacaksın. Evet. Ya burada bir bebek var ayağımın yanında. Gökhan Eymen hadi arkadaşlarına bir bay bay et bakalım. Kapatalım artık. Hadi anneciğim. Kapatalım da biz seninle oyun oynamaya devam edelim. Çocuklar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.